Bugün sizlerle Osmaniye sofralarımızın vazgeçilmezi içli köfteyi birlikte yapacağız. Yapım aşamalarını göreceğiz, püf noktalarını öğreneceğiz. İsterseniz malzemelerimizi bir tanıyalım. İnce bulgurumuz var, köftelik bulgurumuz, irmiğimiz, kıymamız, karabiberimiz, tuz, yumurta, salça, sıvı yağ, soğan ve unumuz var. İçli köftemizin yapım aşamasına geçelim. İçli köftemiz iki aşamadan olacak. Önce iç harcımızı hazırlayacağız, soğutacağız, dolaba koyacağız. Bunu güzelce bir dinlendirip donduracağız. Daha sonra da hep beraber birlikte hamurumuzu hazır hale getireceğiz. Evet, şimdi köftemizin iç harcını kavurmaya başlıyoruz. Kıymamız yeteri kadar şimdi kavurduk. Artık soğanını katacağız içerisine. Şimdi iç harcımız kavruldu. Artık bunun baharatlarını katıyoruz. Tuzunu ve karabiberini. Köftemizin içini hazır hale getirdik. Onu bir soğumaya bıraktık. Şimdi artık hamurunu hazırlamaya başlayalım. Hamurumuzu biraz yoğurduktan sonra yumurtamızı kırıyoruz içerisine. Biliyorsunuz ki yumurta tutkal görevi görüyor. Köftemizin dağılmasını engelliyor. Artık içimiz dondu. Dolabımızda beklettik. Hazır hale geldi. Hamurumuzu yoğurduk ve içli köftemizin son aşamasına geçiyoruz. İçli köftemizi hazır hale getiriyoruz.
Yaptığımız içli köftelerimizi artık sunuma hazırlayacağız. Bunları isteğe bağlı iki şekilde sunuma hazırlayacağız. Birincisi haşlama tekniği, ikincisi kızartma tekniğiyle hazırlayacağız.